Çocuk eğitimi her geçen gün daha da önem kazanan, aynı zamanda uzmanlık gerektiren bir alan. Anne babaların kimilerinin sıkı sıkıya ezberlerinin olduğu, kimilerinin ön yargı ile yaklaştığı, kimilerinin ise sözüm ona saldım çayıra Mevla kayıra felsefesiyle hareket ettiği bir alan. Elbette bu alanı boş bırakmamak, çocuklarımızı sahipsiz bırakmamak, çocuklarımızın eğitimiyle ilgilenmekle mükellefiz. Her anne baba çocuğunun iyi bir insan olarak yetişmesini ister. Her anne baba çocuğunun topluma faydalı bir birey olmasını ister. Eğer İslami hassasiyeti olan bir aile ise aynı zamanda iyi bir kul olmasını ister. İşte bu gibi isteklerin yerine gelmesi çocukların güzel bir eğitim almasından, anne babaların onlara güzel bir şekilde yol göstermesinden geçiyor. Eğitim ve çocuk dediğimiz zaman eğitim alanının, uzmanlık gerektiren bir alanın çocuğun dünyası ile özdeşleştirilmesini konuşacağız. Yani bir çocuk için eğitim ne ifade ediyor? Bir ebeveyn için çocuğunu eğitmek ne anlama geliyor? Bu konular üzerinde duracağız. Eğitim, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı ve istendik yönde davranış değiştirme sürecidir. Eğitimin dört temel esası öncelikle bireyin kendi yaşantısı yoluyla olması, kasıtlı ve istendik yönde olması, davranış değişikliğinin gerçekleşmesi ve bunun bir süreç olarak gerçekleşmesi önem kazanıyor. Eğitimi doğru anlayabilirsek, eğitimin ne anlama geldiğini idrak edebilirsek o zaman çocuğumuzu eğitmekten bahsedebiliriz. Çünkü eğitim dediğimiz zaman insanların birçoğu maalesef çocuğuna bir şeyler öğretmeyi anlıyor veya çocuğuna bazı bilgileri yüklemeyi eğitim olarak algılıyor. Bir şeyler öğretmek eğitim değildir. Eğitim ile öğretimin farkı ortaya konulmalı. Eğitimin bireyin davranışlarındaki değişiklik süreci olarak algılanması e, sağlanmalı ve bir çocuğa eğitim verilecekse veya çocuğumuzu eğitmek istiyorsak bu şekilde hareket etmemiz gerekliliğinin farkına varmalıyız. Çocuklar bizden nasihat beklemiyor. Oğlum böyle yapma, oğlum şöyle yapma, kızım bunu yapma, kızım neden böyle yapıyorsun? Sadece bu şekilde yapma, yapma, yapma tarzında yönlendirmelerle veya sen niye böylesin, sen neden böyle bir çocuk oldun, ee, senin abin böyle değildi, sen böyle çıktın, komşunun kızı böyle değil, komşumun oğlu böyle değil gibi çocuğa zarar verecek nasihatlerden kaçınmalı, çocuğa güzel örnekler sunmalıyız. Ebeveynler bilmelidir ki çocuklar gözleriyle öğrenirler, kulaklarıyla değil. Evladım böyle yapma deyip de ebeveyn kendi o davranışı yapıyorsa o söylediklerinin çocuğa verdiği nasihatlerin çocuğun gözünde hiçbir kıymeti yoktur. Çocuk eğitiminde doğru bilinen yanlışlardan ilk ele alacağımız husus çocuğuma bol bol ödül ve ceza vermeliyim anlayışı.
Özellikle ceza ve ödül kavramları çocuk eğitiminde uzun zamandır tartışılagelen iki konudur. Ancak şunu söylemeliyiz ki aynı olay ve aynı durumlarda farklı çocuklara aynı tepkileri göstermek doğru olmayacaktır. Çünkü çocukların gelişim dönemleri, çocukların cinsiyet özellikleri, çocukların ebeveyn ile ilişkileri bu sürece etki edecektir. Yani biz farklı çocuklarımıza dahi, aynı ebeveynden olan çocuklarımıza dahi aynı durumlarda aynı tepkiyi gösteremeyebiliriz. Çünkü o çocuğun ihtiyaçları, o çocuğun psikolojik özellikleri diğer çocuklardan farklılık gösteriyor olabilir. Ceza ve ödül konusunda uzmanlar iki sınıfa ayrılıyorlar. Bir kısım uzmanlar, bir kısım eğitim uzmanları çocuk eğitiminde ceza ve ödülün varlığını savunurken bir kısmı ise ceza ve ödüle çocuk eğitiminde yer verilmemesi gerektiğini söylüyor. Özellikle ceza ve eğitime yer verilmeli diyen uzmanlar çocuğun yaptığı davranışların bir bedeli olarak yaptığı davranış oranında çocuğa verilecek cezanın çocuğun faydasına olduğunu savunuyorlar. Aynı şekilde verilecek ödüllerin de abartılmaması şartıyla çocuğun davranışının pekiştirilmesini gerçekleştireceğini savunuyorlar. Ancak e, ceza ve ödül e, ceza ve ödülü tamamen reddeden uzmanlar ise cezanın çocuğa uygulanan bir çeşit şiddet olduğunu savunuyorlar. Örneğin bir anne babanın veya öğretmenin çocuğu tek ayak üzerinde bekletmesi elbette görünürde çocuğa şiddet uygulamak gibi görünmüyor. Çocuğa şiddet uygulamak zannedilmiyor. Ancak ceza ve e, ceza ve ödülü reddeden uzmanlar e, çocuğun tek ayak üzerinde bekletilmesini veya çocuğun bir köşede bekleme köşesi oluşturularak çocuğun o köşede bekletilmesinin çocuğun e, benliğinde, çocuğun kişiliğinde büyük yıkımlara sebep olacağını söylüyorlar. Sonuç olarak biz şunu söyleyebiliriz. Doğru bilinen yanlış olarak kabul edeceğimiz ceza ve ödül konusunda çocuklara ceza verilecekse cezanın dozu iyi ayarlanmalı. Ceza çocuğun davran- problem davranışının çözümünde faydası oluyorsa, faydası olduğu miktarınca verilmelidir. Çocuklarımıza yapmamız gereken şey onlara bol bol nasihat etmek, onlara bol bol şöyle yapma yavrucuğum, böyle yapma oğlum, böyle yapma kızım demek değil, onlara model olmaktır. Teknoloji çocuklarımızda bazı bilişsel problemlere sebep olabilir. Bunların başında gelen uzmanların her zaman dile getirdiği dikkat dağınıklığı görülebilir. Çocuklar belli gelişim dönemlerine göre teknolojik cihazlara maruz kalmalıdır. Bu süre gelişim dönemlerine göre farklılık arz eder. Örneğin sıfır iki yaş döneminde bir çocuk veya sıfır üç yaş dönemi diyen uzmanlar da var. sıfır üç yaş döneminde bir çocuk hiçbir şekilde ekrana maruz kalmamalıdır. üç yaş altı yaş dönemi veya üç beş yaş döneminde bu süreler farklılık gösterebilirken ilerleyen yaşlarda sınırlı olmak kaydıyla, kontrol dahilinde olmak kaydıyla bu süreler daha da artabilmektedir. Aynı zamanda teknoloji çocuklarımızda bazı sosyal becerilerde problemlere sebep oluyor. Çünkü teknolojiyle beraber bireyler, yani çocuklarımız Daha pasif konumda olmaya, hayatın içerisinde yer almaktansa sanal dünyada bir hayat yaşamaya başlıyorlar. Dolayısıyla bu da sosyalleşme yönünden çocuklarımızda bazı alanlarda geri kalmalarına sebep olabiliyor. Yine teknolojik ürünlerin bize sunduğu hizmetlerden kaynaklanan öfke halleri, korku halleri meydana gelebiliyor. Örneğin çocuk izlediği bir film sebebiyle travma yaşayabiliyor. Bir diğer husus aslında bugün de konuştuğumuz konunun içeriği olan teknoloji bağımlılığı meydana gelebiliyor. Bunun neden meydana geldiğini ilerleyen dakikalarda sizlerle konuşacağız. Bir diğer problem ise fiziksel problemler. Şu anda dahi kameranın karşısında bir teknoloji ürünü olan kamera karşısında ben otururken belli bir süreyi geçiriyorum. Sizler bu videoyu izlerken belli bir süre ekran karşısında oturuyorsunuz. Oturma şeklinize varana kadar, göz sağlığınıza varana kadar fiziksel bazı problemler yaşayabilirsiniz. İşte çocuklarımız da uzun süre teknolojik ürünlerle karşı karşıya kaldığında bazı fiziksel problemler oluşabiliyor. Aynı zamanda bunu şu açıdan da değerlendirebiliriz. Çocuğumuz fiziksel aktiviteler yapması gerekirken teknolojik cihazlarla vakit geçirdiği için o fiziksel aktivitelerin bedenine sağlayacağı katkılardan da uzak kalmış oluyor. Bedensel gelişimine, kas gelişimine faydası olacak sportif aktivitelerden veya bazı gezi gibi, yürüyüş gibi etkinliklerden uzak kalması sebebiyle fiziksel problemler de görülebiliyor. Teknolojinin bir diğer zararı ise zorbalık, istismar ve güvenlik problemleri olarak sayılabilir. Bugün teknolojik cihazları kullanarak insanları dolandıranlar veya insanları istismar edenler, hem duygusal yönden istismar hem cinsel yönden istismar eden insanlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla teknoloji hayatımıza bu gibi zararlarla gelmiş olabiliyor. Teknolojinin faydalarından bahsedecek olursak, malumunuz bizler yaşadığımız dönem içerisindeki teknolojik cihazlarla muhatapken çocuklarımız bizden sonraki nesil olduğu için kendi dönemlerindeki teknolojik cihazlarla muhatap olacaklar. Dolayısıyla meslekler de günümüzdeki meslekler gibi olmayacak. İlerleyen yıllarda, ilerleyen zaman dilimlerinde meslekler de teknolojik gelişime göre farklılıklar gösterecektir. Teknolojiyle tamamen bağını koparan bir birey bu meslek dallarına, bu teknolojik gelişimlere de kapalı olacaktır. Dolayısıyla teknolojiden bulunduğumuz çağda istifade etmek geleceğin bu teknolojik gelişmelerine de hazırlıklı olmayı sağlayacaktır. Yine uzmanların yaptığı araştırmaya göre teknolojik cihazlarla muhatap olan bireylerin I Q seviyesi de yüksek olmaktadır. Çünkü çocuklar küçük yaşta ne kadar çok uyarana, ne kadar çok dış etkene maruz kalırlarsa zekaları da o kadar arttığı söylenmektedir. Bu yapılan araştırmalarda ortaya konmuştur. Ancak elbette bunun süresinin ne kadar olacağı, çocuğun gelişim dönemlerinin dikkate alınacağını da parantez içinde belirtmiş olalım.
Bir diğeri ise çocuklarımızın zihinsel becerilerinin gelişmesine katkı sağlamasıdır. Teknolojinin zararlarından bahsederken teknolojiye tamamen karşı olmaktan bahsetmedik. Elbette teknolojinin çocuklarımızın zekasına katkı sağladığı, çocuklarımızın zihinsel becerilerine katkı sağladığını tamamen inkar etmiyoruz. Bazı pedagojik ilkelere göre hazırlanmış olan uygulamalar, bazı oyunlar, bazı sanal e, gerçeklikler çocuklarımızın zihinsel becerilerinin gelişmesine katkı sağlayacaktır. Ancak burada elbette pedagojik ilkelerin dikkate alınarak hazırlanmış oyunlar veya içerikler olması önem arz ediyor. Bir diğer husus ise teknolojinin faydaları arasında sayılabilecek olan husus, eğitici ve zengin içeriğe ulaşmanın kolaylığı. Teknolojiden tamamen uzak kalındığı dönemlerde eğitici içeriklere ulaşmak zor olabiliyordu. Elbette bu çocukların zihinsel gelişiminde geriliğe değil, daha fazla gelişmenin önünde bir engel olarak önümüze çıkıyor. Ancak teknolojinin gelişmesiyle beraber farklı içeriklere, farklı zengin içeriklere daha rahat ulaşabiliyoruz. Öğretici içeriklere daha rahat ulaşabiliyoruz. Ayrıca teknoloji ile beraber çocuklarımızın hayal dünyasının gelişmesini, onların farklı içerikler üretebilmesini, bu manada teknolojiden faydalanmasını da sağlayabiliriz. Bu da bir diğer fayda olarak sayılabilir. Bir diğeri ise az önce zararlarını sayarken güvenlik probleminden bahsetmiştim. Aynı zamanda teknolojiyle beraber aslında güvenliğin sağlanması da söz konusu. Örneğin çocuğumuzun eğitim ortamını takip edebilmemiz için kameraların kurulması veya çocuğumuzla iletişim sağlayabilmemiz için cep telefonundan faydalanmak veya bazı akıllı saat gibi uygulamalarla çocuğumuzun nerede olduğunu takip etmek gibi bazı gelişmeler de elbette güvenlik açısından fayda olarak sayılabilir. Teknolojiden tamamen soyutlanarak bir hayat yaşamamız mümkün değil. Burada Hazreti Ali'nin bir sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Ali diyor ki, çocuklarınızı bulunduğunuz zamana göre değil, onların yaşayacağı zamana göre eğitin. Yani biz teknolojiden uzak büyüdüysek, teknolojiden anlamıyorsak bu çocuklarımızın da öyle yetişmesi gerektiği anlamına gelmiyor. Çocuklarımız kendi yaşayacakları dönem içerisinde kişisel becerilerini yerine getirecek kadar teknolojiyle haşır neşir olmalı, teknolojik gelişmeleri takip edebilecek düzeyde, teknolojik gelişmelere uyum sağlayabilecek düzeyde teknolojiden haberdar olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de çocuk eğitiminin önemi nedir? Öncelikle bu konuyu en net bir şekilde ortaya koyan Kur'an-ı Kerim'deki şu ayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah Azze ve Celle yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından kendinizi koruyun buyurarak aslında bize bir bakış kazandırıyor. Yani ebeveynlere düşen bir vazife var. Ebeveynler öncelikle kendilerini cehennem azabından, cehennem ateşinden korumalı. Aynı zamanda çocuklarını, ehlini, yakınlarını da bu ateşten korumaya çalışmalıdır.
Aslında burada Allah Azze ve Celle'nin sakındırdığı husus kötü amellerdir. İnsanın kötü amellerden uzak durmasını, yapması gereken vazifelerini yerine getirmesini kapsamaktadır bu ayet. Mesela başka bir ayette Kur'an-ı Kerim anne babalara aile fertlerine namazı emret, kendin de ona devam et buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in meseleye ortaya koyuş biçimine baktığımız zaman hem insanın dünya hayatında saadetini sağlayacak olan e, güzel bir kul olmayı yerleştirdiğini hem de insanın ahiret saadetini düşündüğünü görüyoruz. Bugün çocuk eğitimine dair bazı kitapları okuduğumuzda veya çocuk eğitimine dair anne babalara tavsiye içeren makaleleri okuduğumuzda ahiretin ihmal edildiğine şahit olabiliyoruz. Veya insanın nefsini hesaba katmayan bazı tespitlere, tespitlerle karşılaşabiliyoruz. Ancak Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz insanın nefsini ortaya koyuyor, nefsini tanıması gerektiğini, kendini tanıması gerektiğini, insanın yeryüzünde Allah'ın kulu ve Allah'ın halifesi olarak bulunduğuna dikkat çekiyor ve dünya saadetiyle beraber ahiretini de kurtarması gerektiğine dikkat çekiyor. Oyun çocuğun dünyasında vazgeçilmez bir uğraştır. Bunu ifade eden bir eğitimci, kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar ise oynar şeklinde bunu ifade etmiştir. Yani çocuklarımızın mesleği oynamaktır. Çocuklar oyun ile yaşamı tanır, hayatı anlamlandırır ve dünyaya hazırlanır. Oyun ile çocuklar kendilerini ifade ederler. Aslında oyun çocuğun kendini ifade ediş biçimidir diyebiliriz. Ve bu şekilde hem dünyayı tanır, dünyayı keşfeder, dünyada yaşayacağı hayata kendini hazırlar. Ve bununla birlikte bir uyum süreci başlamış olur. Yani oyun çocuğun dünyaya uyum sağlamasını sağlayan en önemli uğraşı, aktivitesidir. Aynı zamanda oyun ile çocuklarımız duygularını dışa vururlar. Oyun esnasında çocuklarımızın duygularının seslendirilmiş halini, çocuklarımızın duygularının dışa vurmuş halini müşahede edebiliriz. Çocuklarımız oyun ile olumsuz duygularla baş etmeyi öğrenirler. Aynı zamanda oyun ile sorun çözme becerisini, karar verme yetisini kazanırlar. Sosyal becerileri gelişir ve bu şekilde çocuklar oyun ile hem yeteneklerini geliştirirken hem de yeni şeyler öğrenmeye başlarlar. Oyunun çocuğa kazandırdığı en önemli hususlardan birisi de yaparak ve yaşayarak öğrenmeyi sağlamasıdır. Oyun ile çocuk hayatın içerisinde kendisini bulur. Oyun çocuğun güven oluşturmasını, mutlu olmasını, eğlenmesini, aynı zamanda deneme yanılma yoluyla doğruyu bulmayı, araştırmayı, başladığı işi bitirmeyi ve bir işi bitirebilmek için çaba harcanması gerektiğini çocuğa öğretir. Aynı zamanda oyun ile çocuklarımız karar alma becerisi kazanırlar ve işbirliği yapmayı, yardımlaşmayı ve paylaşmayı öğrenirler. Çocuklar Erişkin hallerdeki rollerine oyunlar ile hazırlanırlar. Yarının annesi babası olacak bireyler, yarın iş hayatında patron olacak, belki işçi olacak bireyler çocukken oynadığı oyunlar ile bu rollerine hazırlanmaktadırlar. Aynı zamanda oyunlar çocuğun kazanmayı ve kaybetmeyi öğrendiği süreçlerdir. Oyun oynama sürecinde ve oyuncak seçiminde ebeveynlere düşen görevlere değinecek olursak, ebeveynlerin burada en önemli konumu çocuğun oyununu oynayabileceği güvenli bir ortamı hazırlamak ve çocuğumuza oyun oynayabileceği oyuncakları sunmaktır. Ve çocuğumuz için oyun oynayabileceği oyun zamanları meydana getirmek. Boyaların rengini değiştirmek isterdin. Neden?
Çünkü hepsi aynı boyuyor.
Hepsi aynı boyuyor. Sen onları değiştirmek isterdin. Evet Meryem.
Ben e, e, evlerin rengini değiştirmek isterim.
Neden?
Çünkü aynı renkte olmasınlar. Biraz soluk gözüküyor aynı renkte olunca.
Evet, dünya daha canlı mı olur bu şekilde?
Evet.
Evet Sümeyye.
Dünyadaki kötülükleri değiştirmek isterdim.
Neden? Ne gibi kötülükler mesela?
Yani hmm, kötü, suçsuz yere cinayet işlemeleri, kaçırmaları.
Evet. Böyle bazı insanlar bazı insanları öldürüyor değil mi?
Evet.
Bunları değiştirmek isterdin. Çok güzel. Hatice, sen neyi değiştirmek isterdin?
Çiçeklerin rengini.
Neden? Daha güzel olsunlar diye mi?
Evet.
Sence çocuklar en çok ne isterler?
En çok her çocuğun mutlu olması için bence ilk önce sevgi.
Sevgi. Hüseyin, e, peki sevgi derken neyi kastediyorsun? Anne babaların sevmesi mi yoksa arkadaşların sevmesi mi? Kimlerin, öğretmenlerin sevmesi mi çocukları?
Yani anne babaların sevmesi, çocuklarıyla oyun oynaması bence çocukları en sevindiren şey. Yani anne babalar çocuklarını oynatır, büyütürse çocukların oyuncağa ihtiyacı kalmaz bence.
Evet, güzel. E, Mustafa'ya verelim mikrofonu. Evet Mustafa, sana soralım. Çocuklar en çok ne isterler?
Arkadaşlar gezmeleye.
Arkadaşlarıyla gezmek isterler. Sen geziyor musun arkadaşlarınla?
Evet.
Nerelerde geziyorsun mesela?
Evimizin önünde.
Evinizin önünde yolda geziyorsunuz. Evet, e, Talha'ya uzatalım mikrofonu. Talha, çocuklar ne ister en çok?
Eşyada oynamak.
Dışarıda oynamak isterler. Sen oynuyor musun dışarıda?
Evet.
Ne, neyle oynuyorsun mesela? Ne gibi oyunlar oynuyorsun?
Saklambaç.
Saklambaç oynuyorsun. Evet, Muhammed'e verelim.
Ee, bence çocuklar çocuklar e, mutlu olmayı ister.
Ne ister çocuklar?
Yani anneleriyle babalarıyla oyun oynamayı ister. Mesela mesela özetleyerek özetleyerek körebe, saklambaç, yani bunları oynayabilirler ve çocuklar mutlu olur.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel cevaplar verdiniz.